Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ender Hoca. Püf noktalarımızda devam ediyoruz. Bu üçüncü püf nokta videomuzu sizlerle paylaşıyorum. Daha önceki iki videomuzu izlemeyenler varsa Eğitimdeyiz ve Ender Hoca Facebook sayfalarından izleyebilirler ya da YouTube Ender Hoca kanalından izleyebilirler. Evet, bugünkü videomuzun temeli klasik koşullamanın önemli ilkelerinden birisi olan habercilik ilkesi olarak karşımıza çıkıyor. Önemli ve soru gelme ihtimali olan yerlerden bir tanesidir. Ve habercilik Rescorla'nın mantığıyla ikiye ayrılıyor. Nasıldı peki? Olumlu habercilik ve olumsuz habercilik olarak karşımıza çıkar. Ama önemli olan burada nasıl bir ayrım yapacağımızdır. Hemen uzatmadan ilk deneyimiz ile startımızı verelim. Şu an gördüğünüz bir deney düzeneği söz konusudur. Bu deney düzeneğinde iki tane uyarıcımız var. Fark ettiyseniz bir ışık bir de ses uyarıcıları olduğunu görüyorsunuz. Sistemde ise alt kısımda bir metal levha var. Kırmızı ile yaptığımız yer metal levha. Yani bir elektrik düzeneğine bağlı olduğunu görüyorsunuz. Ve içeride biraz genetiğiyle oynanmış bir faremiz söz konusu. Sistem şöyle çalışıyor. Sisteme biz ışığımızı yaktıktan sonra, ışık uyarıcısını verdikten sonra elektriğimizi devreye koyuyoruz ve fareye elektrik çarpıyor. Öldürmeyecek oranda düşük voltajlı bir elektrik. Tabii canı acıyor. Sesi verdiğimiz zaman ise bu elektrik akımını kesiyoruz. Tekrar ediyorum. Işıktan sonra elektrik akımı veriyoruz. Sesi verince ise elektrik akımını ortadan kaldırıyoruz. Şimdi böyle bir deneyi bize verdikten sonra sorumuz şöyle oluyor. Madem öyle, buradaki ışık ve ses açısından düşündüğümüz zaman olumlu haberci hangisidir diye bir soru yönelttiğimizde karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. Sanki burada ses olumlu bir haberciymiş gibi duruyor. Yani elektriği bitirdiği için. Fakat biz burada klasik koşullanmada hiçbir zaman duygusal düşünmeyeceğimizi ifade ettik. Klasik koşullanmada ödül ceza bağlantısı yoktur. Bizim için burada önemli olan olayı başlatan ya da uyarıcıyı ortama koyan ya da olayı bitiren şeklinde yorumlama yapacağız. Ne demek istiyorum? Işıktan sonra elektrik verilmiş olabilir. Farenin canı da yanmış olabilir ama bu klasik koşullanmada beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Acı ama gerçek. Dolayısıyla ışıktan sonra biz sisteme elektrik şokunu verdiğimize göre buradaki elektrik şokunu başlatan uyarıcımız ışıktır diyoruz. Dolayısıyla başlatan uyarıcımız ışık ise biz buna olumlu haberci adını veriyoruz. Yani elektriği ortama koyan ışık uyarıcısı olumlu habercidir. Buradaki ses elektriği ortadan kaldıran uyarıcı olduğuna göre, yani olayı bitiren uyarıcı olduğuna göre adına bunun olumsuz habercidir diyoruz. Demek ki habercilik mantığında farenin canının acıyıp acımaması bizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Üzülerek söylüyorum ama öyle.
Bizim için burada olayı başlatan ve bitiren uyarıcılar önemlidir. Fare açısından elektrik şokunu başlatan ışık olumlu, bitiren ses olumsuz habercidir diyeceğiz. Hatta bunların diğer bir adı vardır. Olumlu haberci diğer adıyla ileriye koşullayan, olumsuz haberci diğer adıyla geriye koşullayan olarak karşımıza çıkar. Yani biraz burada acımasız olmak zorundayız. Peki o zaman Ender Hoca'dan size bir iki örnek gelsin. Önce sol taraftaki durumumuzu inceleyecek olursak. Burada bir sınıf ortamı görüyorsunuz. Benim bir senaryom vardır. Muhakkak duyanlarınız olmuştur fan sayfamdan ama burada da belirtmek istedim. Bizim Ahmet diye bir öğrencimiz var standart. Ahmet diye öğrencimiz çok yaramaz. Her sabah okula başlarken dersin ilk saatinde öğretmeninden ya dayak yiyor ya azar işitiyor. İstemediğimiz bir eğitim metodudur ama böyle bir senaryomuz olduğunu varsayalım. Yine bir sabah olmuş ve Ahmet sınıfına gelmiş. O sırada ise öğretmen ileriden bir yerden koridordan görünüyor. Ve arkadaşlar Ahmet'e diyor ki Ahmet, Ahmet dayağa hazır ol, öğretmen geliyor diyorlar. İşte bu ifade kullandıktan sonra o zaman öğretmen Ahmet için nasıl bir habercidir diye sorarsam. Burada önemli noktaya dikkat edin. Öğretmen burada dayağın başlayacağının sinyallerini verdiği için, olayı başlatan konumunda olduğu için öğretmen olumlu habercidir. Burada ters köşe var, fark ettiniz mi? Demek ki dayağı başlatan öğretmen olumlu haberci olur. Peki öğretmen rutin görevini yapıyor, istemesek de böyle bir sürece girdiğini varsayalım. Ahmet'i tartaklıyor. O sırada müdür bir duyuru için sınıfa girdiğini varsayalım. Tabii öğretmen sınıfa girince öğretmen dayağı bırakmak zorunda kalıyor. Ve bu durumda Ahmet için müdürü sorgulayacak olursak müdür nasıl bir habercidir diye sorarsam işte burada müdür olumsuz habercidir. Niçin? Çünkü dayağı bitirdiği için. Demek ki dayağı başlatan öğretmen olumlu haberci, dayağı bitiren müdür ise olumsuz haberci olarak karşımıza çıkar. Fark ettiyseniz mantık ile arkadaşlar bir isimsel terslik söz konusu. Çünkü klasik koşullanmada sadistiz, duygusuzuz. Öyle bakıyorsunuz olaya. Bir örnek daha veriyorum hemen. Evet, burası diyelim ki Sarıyer sahili. Bir aile burada şu an dolaşıyor ve denize nazır bakıyorlar ama gökyüzünü kara bulutlar sarmış ve bunun ardından yağmur yağmaya başlıyor. O zaman soruyorum, bu durumda kara bulutların ortaya çıkması bu kişiler için nasıl bir habercidir diye sorarsam, yağmuru başlattığı için demek ki kara bulut bizim için olumlu haberci özelliğini gösterir. Demek ki kara bulut olumlu haberci. Neden? Yağmuru başlattı. Pekala, tam bu esnada yani kara bulutlar varken kenardan bir yerden güneş yüzünü göstermeye başlıyor.
Ve bu durumda yağmur da ortadan kalkıyor dersem, o zaman buradaki gezen insanlar için şuradaki güneşimiz hangi özelliğe sahiptir? Olumsuz habercidir. Neden? Çünkü yağmuru sonlandırdığı için. Demek ki anahtar noktayı yakalayalım. Habercilik prensibinde bir olayı başlatan ya da uyarıcıları ortama koyan uyarıcı olumlu haberci, olayı bitiren konumunda olan ise olumsuz habercidir. Demek ki bu durumun iyi bir şey ya da kötü bir şey olmasının bir önemi yoktur diyoruz. Ender Hoca'dan bu ayrıntıya dikkat edelim. Evet, bu videomuz bu kadardı. Habercilik ilkesini sizlerle paylaşmak istedim. Daha sonraki ve daha önceki videolarımızı Eğitimdeyiz Facebook sayfasından, Ender Hoca Facebook sayfasından, Ender Hoca YouTube kanalından mutlaka takip edin diyorum. Hem Türkiye'nin KPSS Merkezi Eğitimdeyiz hem de Ender Hoca adına hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.